Arkadaşlar, halamın kızı Ünzile ile beraber sizlere hemen kırcı yağdığını görüyorsunuz. Hemen kırcı yağıyor bu tarafta. Böyle. Çok berbat bir şey. Halamın kızı hemen size kürekle getiriyor. Kürekle getirdi. Arkadaşlar resmen bakar mısınız? Bir ton kırcı var.
Kırcılar bembeyaz, bembeyaz ellerimiz.
Bir ton kırcı var. Kar, kar topu niyetine oynarım ben bunu.
Bak, kırcı yavruları. Kardan adam bile yapılır kırcılardan. O kadar iyi bir kırcı ki kırcılar suya karışıp kırmızı bile olabilir.
Arkadaşlar şu anda kamerama su gitti. Ünzile atma, kameraya su gitti. Bulanık çekti biraz. Arkadaşlar resmen bakar mısınız?
Size birazdan bir kırık.
Su falan birikti. Botlarımı giymek zorunda kaldım. Islandım resmen. Evet arkadaşlar, dışarı çıkarsam kamerayla beraber
Dışarıda kırcılar elimizi berbat bir şekilde yakıyor. O yüzden dışarıya fazla çıkmamaya Ayağımda çorap ve terlik olduğu, çorap ve terlik, çorap olmayıp terlik olduğu için ayaklarım biraz donuyor.
şöyle atıyoruz. Hemen halamın
Ben eve gidiyorum.
halamın kızı hemen eve kaçtı. Hala kızı hemen eve kaçtı. Ben hala dışarıdayım şu anda. Şu anda her yeri sarmış durum, durumunda. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Hadi öyle olduk ya.
Bembeyaz. Hemen hala, o, halaoğlu geldi.
Lan şey, şey yoldan su geliyordur Allah bilir.
Halaoğlu da hemen burada. Adı Yusuf. Arkadaşlar resmen bakar mısınız? Her yer gırcı yağıyor şu anda. Dağ yolundan. Halaoğluna bak, halaoğluna, halaoğluna bak. Gırcıdan ne biçim kaçıyor. Kafama birinde bir düşmüştü yedi yaşındayken. yedi yaşındayken kafama düşmüştü, çok berbat acımıştı. Resmen bakar mısınız ya? Bakar mısınız? Nasıl yağıyor ya? Huu, ıslandım. Çok berbat. Elim acıdı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Hoşçakalın. Arkadaşlar hoşçakalın dedim ama hoşça kalmayalım. Hemen halaoğlu eve giriverdi. Arkadaşlar çok berbat yağıyor. Evet arkadaşlar, şu anda sizlere bakın böyle göstereyim.
Arkadaşlar böyle suyun içinde bile var. Resmen. Hemen arkadaşlar sizlere böyle şöyle bir göstereyim. Net halde. Şöyle arkadaşlar. Bir ton gırcı var hocam. Arkadaşlar resmen yarın okula gitmeyeceğim. Yarın daha çok video çekebilirim. Tabi dedemden para alıp. Bu kek yapacağız. Ha bu da söyleyeyim size. Hani ben orijinal ayran ve cacık yapımı diyordum ya. İşte onda artık kek falan börek falan yapacağım diyordum ya. Arkadaşlar vazgeçtim. Bir sebeplerden dolayı soru cevap kısmı yapacağım. Soru cevap kısmı yapmak için yapmam için bana yardımınız gerekiyor. Videolarımın altına soru cevap yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen sorularınızı yazarsanız çok sevinirim. Şu anda yağmur yağdığı için arkadaşlar, gırcı yağdığı için şu anda çok berbat oldu resmen. Yer gırcı dolu. Gırcı dolu resmen.